Gel abi içeriden al. Paket mi elde mi? Tamam, yüz yüz elli Aykut abi. Bir dakika, bunu yapayım hemen sıra sizde efendim. yüz yüz elli. Erhan abi.
Ben de yüz elli gram olsun abi.
Buyurun gelin içeriden alın. Bir tane mi efendim? Hatta bir tane yüz.
Bunlar ne kadar?
Bir de yüz elli geldi. yüz yüz elliler.
yüz mü?
Bu yüz gram olan. Bu yüz elli olan. Abi de yüz elli bu değil ama. Bu da yüz elli olan. Ne kadar yüz elli gram? Bir dürüm yüz elli var Kemal Usta. kırk dokuz arasına gidip geliyor.
Kaç gram?
yüz elli gram.
yüz elli gram. yüz elli gram. dört yüz altmış elli. Benim o.
Az daha versen yirmi gram, yüz otuz gram. Hoş geldiniz. Çek abi. Dikkat et bu abi.
Yüzüne e, sonra yüz otuz mu oluyor?
Tombik alabilirim, tombik.
Paket yap Mahmut'um. Abla sıra sizde, buyurun. Pide var mı pide? Tamam, anlaşılmadı. yüz elli paket Mahmut.
Ahmet tombik.
Pide verir misin abi?
Abi lazım.
Hadi Ahmet, hadi Ahmet. Aferin Ahmet.
Şunu bana yapar yüz elli.
iki yüz on lira. Abicim paketin burada hazır mı? Dürüm yüz elli paket dedik.
Ablam yüz elli kaç para?
Kaç gram?
yüz yirmi.
yüz elli gram dört yüz yirmi ablam.
Paketle çakalım.
Tamam. Hoş geldin ablacığım. Bir dakika sen de.
Ben üç tane yarım ekmek arası istiyorum.
Tamam ablacığım.
yüz gramla ne ediyor?
iki yüz seksen tanesi ablam.
iki yüz seksen. E, yetmiş gramla olan?
iki yüz yirmi lira.
Tamam. üç tane istiyorum.
Paket mi? Paket. Tamam gel abla.
Ayran da istiyorum.
Tamam abla. Üç yarım normal.
Abi üç tane seksen gram. Abi sen. Tamam.
Buyurun beyefendi.
Üç tane seksen gram.
Tamam.
Biri yarım ekmeğe, iki tane de pideye.
Gel abi şöyle. Akşam üç tane normal. Biri yarım, ikisi pide. İki yarım bir pide normal. Beyefendi. İki pide bir yarım. İki pide bir.
Hoş geldiniz. Hemen döneceğim size, tamam mı? Bunlar bitsin, sıra sizde. Abi paket mi senin? Bunlar da beyefendinin paketleri.